Glimo Ortodontik Ağız Bakım Diş Fırçası. Yüksek teknoloji kullanılarak üretilen 0,18 mm çapındaki diş ve diş etini koruyan yumuşak fırça kılları, dil temizleyici özel dokusu ve ergonomik kaymaz sap tasarımı sayesinde özel dizayn edilmiş farklı boylardaki fırça kılları hem ön hem arka dişleri temizleyerek ağız kokusunun giderilmesine yardımcı olur. Nazik ve tesirli bir şekilde diş eti masajı yaparak ferah bir temizleme deneyimi sağlar. Diş taşlarını ve bakterileri derinlemesine temizleyip dişlerinizin daha beyaz ve daha doğal bir görünüm kazanmasına yardımcı olur. Dil temizleyici özel dokusuyla ağzın bakteri plaklarından temizlenmesine ve kötü ağız kokusunun giderilmesine yardımcı olarak çok yönlü fırçalama sağlar. Eşsiz kutu tasarımı hijyenik kullanım kolaylığı sağlar. Haltron güvencesiyle Türkiye ile buluşan Glimo ile herkesin ağzına sağlık.